İbadet, Allah'ın razı olduğunu yapmaktır. Ubudiyetse Allah'ın yaptığından razı olmaktır. Allah'ın razı olduğunu yapmaya ibadet diyor. İbadet ediyoruz Allah'ın razı olduğu şeyler oldu. Ben bundan razıyım dedikleri için ibadet ediyoruz. Ama bir de Allah'ın yaptıkları var. Yaptıkları. Ondan razı olmak. Ubudiyet. Onun için ibadet ve ubudiyet, razı etmek ve razı olmak karşılıklı. Radıyallahu anhum ve radu anh. Allah onlardan razı, onlar da Allah'tan razı. Bu Vedud isminin, El-Vedud isminin tecellisidir. El-Vedud ismi de böyle çift taraflıdır. Hem seven, hem sevilmeyi isteyen, sevilen. Sevilecek ve sevecek. Sevecek ve sevilecek. Razı edecek ama razı olacak. Razı olacak ve razı edecek.
Allah, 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 Allah.